Aşağıdaki hesap gruplarından hangisi nakit ve nakit benzeri hesapları kendi bünyesinde toplayan ana hesap grubudur? Nakit ve nakit benzeri olacak. Nakit ve nakit benzeri. Tekrar diyeyim. yüz kasa hesabım vardı. yüz elli üç ticari mallar hesabım vardı. yüz on hisse senetlerim vardı. Bunları biz ne yapıyorduk? Biliyorduk zaten. yüz elli üç ne kadar güzel kare içine alıyorum. yüz elli üç. Tamam. Bunlar neydi? Bizim için nakit ve nakit benzeri olan varlıklarımızdandı. O zaman diyoruz ki duran varlıklarımız değil, dönen varlıklarımız nedir? Bizim için doğru şıktır. Geçelim kırk yediye. kırk yedi ne diyor? Bir saniye. Aşağıdaki şıklardan hangisi öz kaynak hesaplarıyla ilgili doğru bilgi içermektedir? Öz kaynak olacak ve doğru bilgi içerecek. Bakalım nedir? Kaynak hesaplarındaki artışlar kesinlikle ilgili hesabın alacak tarafına kaydedilir. Dursun bu. Doğrudur. Kaynak hesaplarındaki artışlar kesinlikle ilgili hesabın borç tarafına, hayır. İlk kayıt yapıldığında hesap borçlanır. İlk kayıt yapıldığında hesap borçlanıyor muydu? Hesabı kapatmak istediğimde ters kayıt yapılıp hesap alacaklandırılarak kapatılır. Yanlış. Cari dönem sonunda hesap kalan verirse borç kalanı verir. Hesap kalan verirse borç kalanı vermez. Alacak kalanı verir. Neden? Çünkü alacaklı çalışıyor ilk defa kayıt açtığımızda. Biliyoruz bunu biz. Öz kaynak hesapları hiçbir şekilde kalan vermez. Yalan. Şimdi cevabımız ne? Adana. Kaynak hesaplarındaki artışlar kesinlikle ilgili hesabın alacak tarafına kaydedilir. Alacak kalanı verir. İlk defa kayıt açtığımda alacak olarak, alacaklı olarak kayda, kayıt açarım ve kapatmak istersem borçlandırarak kapatıyordum. Başka böyle. Şimdilik bu kadar. kırk yedi. kırk sekize geçelim. kırk sekiz ne diyor bana? Herhangi bir hesaba ilk kayıt yapılması muhasebe literatüründe hangi adla anılır? İlk defa kayıt yapacağım. Muhasebe literatüründe hangi adla anılır? Bakalım. Hesabın açılması, hesabın borçlanması, hesabın alacaklanması, hesap devri, hesabın kapatılması. İlk defa kayıt yaparsam ben ne yapmış olurum? Hesabı açarım. kırk sekiz Adana'ydı.